Selam oyun severler. Bugün sizlerle Roblox'ta Catch and Feed Brainrot oynayacağız. Yani Brainrot'ları yakalayıp besleyecekmişiz. Umarım başkalarından da çalma vardır. Ama öncesinde videoya like atıp kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Şimdi ne oluyor? Ben bu ne bu? Pump food mu? Oo, bir click the red. Tamam, butona bas. 5 tane. Aa, 1, 2, 3, 4. Pick up fruit. 5. Ne oldu? Feed your chimpanzini by equipping the food. Aa, şimpanzini bananini. Al lan sana bir havuç. Tamam. Pump. Bir daha yapıyoruz şu an. Şöyle bir pompalıyoruz. Aha, mor bir şey geldi. Aa, keşke hemen basmasaydık ya. Aha, yine mor oldu. Bas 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 bas. Ne olacak? Aa, kocaman oldu bu. Kocaman oldu. Ay gitti. Gitti gitti. Neyse dur. Ben kaç param var? Neyim oluyor? Bilmiyorum ne yaptığıma dair. Food pump mı? Bir aa, level attırabiliyormuşuz. Kaç param var ki ya benim? Aa, 53 dolarım var. Tamam, level attım. Ne geliyor? Aha, şempanzini bananini. Dandikten bir şey geldi. Bu ne? Starter pack. Yok, istemez. Ne bu? Bu nasıl alacak? Lasso, şempanzini. Ha, Lasso'nu al diyor. 6. Aha. Gel buraya. Aha. Bu ne ya? <laughs> Ha, tıklıyorum. Gel buraya. Seni yakaladım. Oho bebeğim.
Scimpanzini bananini, wa wa wa.
<laughs> Şempanzini bananinim var ya. Abi yalnız ben milletten çalarım. Bir de bakayım çalma var mı bilirsiniz. Bu oyunlarda iyiyimdir. Çok da pis çalarım ha. Ne oluyor kral? Senin ne güzel onların varmış ya öyle. Place karakter desek. Bunu alamıyoruz mu? Bunu çalma var mı? Galiba çalma koymamışlar. <laughs> Mert Gültaş oyuna girmesin diye çalma yok bu oyunda. Tamam, şimdi ne yapıyorum? Ben de mesela şu var. Al bakayım. Aa, level 5. Al bakayım. Level 1. Ha, XP verdik.
Frigo Camelo Buffo Fardello, nel centro della città.
Şimdi Frigo Camelo oldu bu. Oo, 4 desek. Level ha 44 1.7K. Tamam. Bunu ver. Bunu ver. Lasso'yu veremiyoruz. Tamam, şimdi burada bir yemek pompala. Pick up fruit. Niye basamıyoruz pompaya? Niye böyle oldu? You can now purchase plant from Autogrowth. Oo, Autogrowth'tan şimdi bir şey alabilirmişim. Ne alayım kral? He, benim ha param var. Tamam. Ne yapıyorum? 2 XP per growth. No game pass. Tamam. Oo. Ha, bunlar da mı yemek? Bunlar da yemek galiba. Tamam, şunu da bir alırsam iyi olur. Ha, bu kendi kendine büyüyor. Like game, join group. Okay. Canım benim lasso 1 level. Şimdi bende 2.7K var. Ha, direkt yakalayamıyor muyum ben bunları? Mesela şuna gitsem. Şuna lasso diyemiyor muyuz? O legendary'ler geçiyor abi, mitik geçiyor. Niye alamıyorum ben bunu?
Bana hep dandikler mi var? Lasso çalışmıyor. Bak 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 bak, uncommon bir şey var. Bas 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 bas. Gel buraya. Gel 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 gel. Ay kaçırdık. Catch anyway yok. Cancel cancel dur. Lasso gel buraya. Niye kaçtı ya o? Tamam şimdi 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 bas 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 bas. Abi olmuyor. <laughs> Lanet gelsin. Gel buraya. Tıkla tıkla tıkla. Abi bir şey diyeceğim. Biz niye yakalayamıyoruz ya bunu? Ben bunu yakalamam lazım. Upgrade your lasso diyor ya. Aa, olmuyor. Lanet olsun, yakalayamadık. Kaçtı. Ya gel maymun, sen gel bari. <laughs> Gel bari buraya maymun. Heh. Bunu yakalayabiliyoruz. Gel buraya. Tasmayı taktım maymuna. Tamam sen de şuraya git. Sen de buraya gel. Aa açamıyor muyum ben bunu? Tamam geri git. Saldım seni. Saldım seni. Salıyorum seni. <laughs> Git buradan. Abi param yok, açamıyormuşum ki ben bunu. Ya yürü git. İstemiyorum seni ya. Aha meyveler olmuş. Oh yes, ben şimdi bunları gideyim. Şuna yedireyim.
Scimpanzini bananini, wa wa
Ya şempanzene git.
Frigo
wa.
Ben bir oyundan çıkıp geri gireyim ya.
Camelo Buffo Fardello, nel centro della città.
Şimdi şu maymundan kurtulmamız lazım. Tamam şimdi şuna. Ya deve. Nereye gidiyorsun deve?
Frigo Camelo Buffo Fardello, nel centro della città.
Place karakter değil. Bunu beslemek istiyorum ben. Hah. Ha içine gir. Beni içine aldın dur. Oh yes. Oh yes. Kocaman oldu. 4, 5, 6, 7. Ver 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 ver. Ye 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 ye. Tosunum benim ye. Tosunum benim ya. Ne kazanıyorsun öyle sen? Ha 65 kazanıyor. Tamam şimdi şunu şişir. Şurada da meyvelerimiz olması lazım. Tamam. Lasso'yu nereden geliştiriyoruz kral? Ha 3K. Tamam. Lasso level 2. Dur bakayım şimdi kimi yakalayabiliriz? Mesela şunu yakalayabilir miyiz? Şu epic. Abi yakalayamayız bunu ya. Yok tıklattırmıyor ya. Şu rare. Şunu yakala bari. Abi rare olsun bari hadi. O da olmuyor. <laughs> Tamam tamam gel lanet olsun sen gel. Balerina cappuccino gel buraya. Gel buraya gel. Yapma. Hayır ya bir saniye. Masum makrosunu kullanmak istiyorum. Bir tane uncommon gelsin bakayım. Abi bu sefer aha makroyu çaktım. Aa, dayanamıyor. <laughs> Makro bile dayanmıyor. Yuh. Oyun diyor ki sen bunu alma diyor. Tamam biraz böyle takılalım. Oo güzel güzel meyvelerimiz de gelmiş. Oh yes bebeğim. Şuna ver. Buna mı versem şuna mı? Buna ver ya buna. Dur bakayım şunu iyice şişireceğiz. Bunu şişirebildiğimiz kadar şişireceğiz. Ye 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 aslanım benim. 65 kazanıyor saniyede. Tamam güzel. Şimdi ooo. Şuna bak kocaman olmuş ya. Tamam biz de büyüteceğiz bunları. Şurayı da yükseltmemiz lazım. Doğru. Food pump. Yükselt yükselt abi bak bu yüzden XP vermiyor. Bu ne? Reduce cooldown tier 1. Bir şey aldım. Ne aldığımı bilmiyorum. Tier mier bir şeyler alıyorum şu an.
Bas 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 bas. Bas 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 bas. Ne varsa bas. Aha, bütün para gitti. <laughs> Bütün para gitti, lanet olsun. Ye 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 ye. Ye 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 aslanım benim. Ye ye ye. Koçum benim. Ye ye ye. 4 koy. Şunu yesene. Ha, bu lassoymuş. Pardon canım benim. Al sen de domates ye.
Frigo Camelo Buffo Fardello, nel centro della città.
<laughs> Hadi bakayım. Bu ne? Potion al diyor buradan. Oo. Abi bizim lassoya artı basmamız lazım. Güzel şeyler yakalayamıyoruz. Bir sonraki 36K'da. Tamam, halledeceğiz. Bir sürü meyveyi tekrar biriktirdik. Ye şunu. Ya sen yeme ya. Sana boşa gidiyor gibime geliyor. Şu yesin, şu aslanım yesin. Ye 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 ye. Vay koçum benim, vay koçum benim. Hala mı 65 kazanıyorsun sen ya saniyede? Abi ayıp ettin ama bak kaç levelde böyle büyüyecek, farklı bir şey olacak. Anlamadım ki. Neyse. Ya çok da güzel şeyler geçiyor galiba da alamıyoruz. Tung tung. Epic falan bir şeyler var ya. Alamıyoruz ki abi. Kötüyüz şu an. Durumumuz çok kötü. Sen hepsini ye. Bunların hepsini de sana vereceğim ya. O diğeri bir büyümedi gitti. Bir şey oldu yani. Ha, sen büyü, sen büyü. Oh, fil oldu. Tamam, o zaman filden sonrası bence kötü ya abi. 65 oluyor ve kalıyor burada. Biraz da şuraya artı bastım. Plant Farm'ı 28 level yaptım. Bakın hemen hemen meyveler geliyor derken meyveler niye gelmedi acaba? Hah, şimdi geldi. Oh yes bebeğim. Şimdi acaba ne yapmamız lazım? Şu an kafamda hiçbir fikir yok ya. Şuralar çok pahalı abi. Bu ne? Yuh, 10 milyonu biz nereden bulacağız? Bu ne? Purchase to unlock greenhouse. Infinite offline growth. Tamam, bunları alamayız. Mümkün değil. Tamam, biz şöyle alalım. Şöyle şunları alalım. Şuna bas. Oo, altın bir şey geldi. Bas. Oh. Artık 2x büyüyor bu arada. Yani şuna bastığımızda 4 kez de büyüyorduysa şimdi 2 de büyüyor. Ne işimize yaradı? <laughs> Tam emin değilim. Galiba bir işimize yaramıştır. Şunu yedir. Abi bu kaç level olacak ya? Level 3 mü bu? Dur bakayım. Şuna bir yoğunlaşalım bir saniye. Ben bunu bir level atlattıracağım şimdi. Çok az kaldı. 33.4. Tamam, bu postada level alır galiba. Tamam. Ye şunları da ye. Ye ye ye. Aha. Ne oldu?
Ballerina Cappuccina.
Balerina cappuccino oldu. Ama bir şey diyeceğim. Bunları yoldan toplamak daha mantıklı. Ama onun için de para lazım. Para için bunu yapmamız lazım. Doğru. <laughs> De kaldık böyle. Mesela Bombardilo Krokodilo gidiyor şu an. Abi alamıyoruz. Gelsene sen bir. Sen bir gelsene. Catch anyway diyeceğim. Catch anyway diyeceğim. Aa, dedirtmedi. Dedirtmedi. Catch anyway dedirtmedi abi. <laughs> Çok iyiydi o ya. Ya seni alabiliyor muyum acaba? Lassomla sana şöyle bir atsam ipi. Sonra da bir mouse'un makrosuna bir abansam. Yok, mümkün değil. Alamıyoruz ya. Ben başka bir şeyleri catch anyway istiyordum ama kral sen dandiyi bana kitlemeye çalışıyorsun şu an.
Şu ne? Aa, billion. Aha. Gel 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 gel. Nerede lasso? Gel buraya. Aha, seni yakalayacağım şimdi. Tamam, tabii ki yakalayamayacaktık. Abi niye çıkmıyor? Çıksana. <laughs> Çıkmıyor. Catch anyway demiyor. Desene. Niye demezsin? Demiyor. Alma diye demiyor. Alma diye demiyor ya. Lanet olsun ama diğer dandiklere diyorsun. Ben şunu alsam oyunu bitirmiştim şu an. Şunu yakalayamıyoruz hiçbir şekilde. Bak ama mesela bunu da yakalayamıyoruz abi. Çok epikler geçti ama hiç Bombombini Guzini'yi de alamayacağız kesin ya. Hayır, catch anyway demiyor. Lanet olsun, kötülere diyor hepsini. Şu arkadaş yesin. Çünkü diğerini beslemek çok zor ya. 4,5 milyonda level alacakmış, hiç gerek yok. Ye ye aslanım benim, ye. Sen balerina cappuccino açlıktan ölsün. Boş ver, ye. Ye ye, kaç oldun sen? Level 3 18k. Tamam, bunu da birazdan level atlattırırız. Şimdi lassoyu artı basacağız. Kırbaç mı demek bu? Tasma mı demek? Ne demek ya? Galiba tasma demek. O bebeğim level 3. Hadi bakayım kimi yakalayabiliyorum? Mesela şunu yakalayabiliyor muyum? Masum makrosuyla yakalayabilir miyim? Bunu bile mi? Abi bunu bile yakalayamıyoruz. Lanet olsun. Epic'se o zaman mümkün değil yani. <laughs> Şunu yakalamamız mümkün olmayacak. Hadi bas. Hayır ya. Ne yakalayayım ben? Dandikleri mi yakalayayım hep? Lirililarila. Balerina Cappuccino'yu bile alamaz bence. Bence onu bile alamayacağız. Çok akınıyor. <laughs> Bunu bile alamıyoruz. Lanet gelsin, o kadar parayı nereden bulacağız biz? Biz bu oyunu yanlış mı oynuyoruz ya acaba? Şu an gayet tıklıyoruz ama olmuyor. Tamam, bırak bırak, tamam. Ne bu? Summon Brainrot Epic. 49 Robux'a ver bir tane ya. Ver. Lanet gelsin. Nereden geliyor? Epic Summoned Bırbır Patapim. Hayır, ortaya çağırmışız. Al Bırbır Patapim. Al. Ortaya çağırdık Kamil gibi. <laughs> O kadar para verdik. Millet alsın diye verdik parayı ya. Yakalamamız mümkün değil. Boşa gitti. Ye aslanım ye. Bunlar da ye. Bunlar oha çok o yuh yuh. Kocaman oldun sen ya. Biz seni nasıl besledik? Hormon mu verdik sana? Ne yaptık biz? Yesene şunları. Hah, bir balerina cappuccino'muz daha oldu. Bunu da ye. Abi bir şey diyeceğim. Biz bunlara nasıl level atlattıralım? 4,5 milyona level atlıyor bunlar. Yuh. Bayağı çok. Tamam, şu paralarımızı da aldık. Oo. Güzel güzel şunlar da. Oh, verimli topraklar. Torpaklar verimli. Ye hadi ye. Lanet olsun. Hepsini ye. Level alabilecek mi? Yok. Mümkün değil. 4,5 milyonu nasıl toparlayalım biz ya? Bir şey diyeceğim. Bizim gelip buna full tıklamamız lazımmış. Abi böyle böyle meyve şişiyor ve kocaman oldu. Neye döndü o? Armut mu oldu? Ne oldu? Kocaman bir şey oldu. Dur bakayım. Diamond Pear. Pear. Nereye gitti o diamond? Diamond nerede ya? Aa, alamadık mı diamond'ı? Ver bakayım şunları bir yedir. 800 800. Bir şey diyeceğim. Boşa gitti galiba, alamadık. <laughs> Galiba çanta dolu diye alamadık ya. Aa, bunlar da yanar döner bir şey olmuş.
Oh yes, 171K. Aa, bekleyecekmişiz abi. Ben hepsini yediriyorum seri seri çatır çutur. <laughs> Şuna bak, bekledikçe oluyormuş. Tamam, şimdi çözdüm. Şimdi ben bir sürü burada meyve şişirip geliyorum. Ben oyunu çözdüm ya. Abi bizim yapmamız gereken şey şu food pump'ı sonuna kadar yükseltmekmiş. Bakın şimdi bir tane meyve aldım. Yo, meyveyi aldım verdim bu arada. Bombombini Guzini oldu. Sabahtan beri almaya çalıştığımız şey. Sonra tung tung sahurumuz var, iki tane kocaman. Şimdi şöyle yapıyoruz. Bu arada şurayı da yükseltmek lazımmış. Burası da böyle yalandan bir şeyler veriyor işte. Şuna baksanıza, 496 milyarlık şey veriyor. Mesela şuna basarsın. Yo, şuna basalım. Şuna sen ye. Ye. Oh, bir bombombini guzini daha ya.
Bombombini Gusini.
Demek ki abi olay şuymuş. Şuradaki pompaya artı basmak. 105 trilyon paramız var. Bas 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 bas. Her tıklayışımız artık 12 trilyon verecek. Mesela şu 603 trilyon istiyor. Hemen şöyle ben bir 50-60 kez basayım şuna. Bu nasıl bir meyve oldu şimdi? Yuh, 358 trilyon veren Void meyve oldu. Bu arada yeni lassomuzu da alacağız şimdi. Al kardeş şunu ye, uç.
Brr brr patapim, il mio capislim, nel bosco fitto e misterioso.
<laughs> Bır bır patapim. Bir şey diyeceğim abi, o zaman bizim buralardan bir şey toplamamıza gerek yok ki. Şuna bak, Bombardiro Krokodilo var. Da ben bunu alıp ne yapayım yani? Ben de zaten trilyon diyor, ben de milyar. Milyon, milyar, trilyon. Ha gerçi o bundan daha büyük, doğru. <laughs> Ama olsun. Katrilyon. Hatta şunu da bas. Abi bir şey diyeceğim şimdi. Biz buradan... Bu arada ben 32x Growth'a kadar satın aldım. Epic diyor, bır bır patapim. Mesela şunu ver bakayım bir. Alabiliyoruz mu? Hadi. Çok kafa kafaya. <laughs> Çok kafa kafaya. Alamıyoruz. Tamam, ben onu zaten 2 dakikada şimdi üretirim kardeşim. Sen hiç merak etme. Bak şimdi Catch Anyway geliyor ama. Daha demin gelmiyordu. Şimdi yine bayağı bir bastım. Şuna bak, 24 katrilyonluk şey verdi. Yuh. Void Strawberry. <laughs> Yeah.
Vacca Saturna.
Oha. Saturnita oldu. Yuh. Bir şey diyeceğim, 9.6 katrilyon paramız var. <laughs> Bence şuradaki şey, ne getirdin kral, ne getirdin ha? Ben de onlardan vardır ki. Accept. Yes. Thank you canım benim, sağ ol. Şu arkadaşı yedirelim şöyle. Oh, ye bakalım.
Celeste, viaggio te, dans la lune tutta dorata.
Oha. <laughs> Oha, ne oldu? Göremiyoruz bile ne olduğunu. Oha. <laughs> Kocaman bir şey oldu. Besle demiş. Sağ ol kral. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Kocaman şey oldu ya. Biz bunu nasıl besleyeceğiz daha abi? Bu ne böyle? Kaç verdiğini görmüyorum bile. Bu kaç para istiyor daha da büyümeye bilmiyorum ki. Ha, şimdi görebiliyorum. 45 trilyon mu? Trilyon mu ne? Ondan versene bir tane daha. Bir tane daha versene. Teşekkürler. Aa, yine verdi. Aa, teşekkür ederim. 45 istiyor. Bunu mu besleyeyim? Dur sorayım bir hangisine vereyim diye. Galiba buna vermemi istiyor. Şuna verelim.
Al kral. Oha. <laughs> Oha. Bu kim abi? Bri bri bikus. Yuh, 50 ST'lik şey lazım. Setrilyon mu artık? Neyse bu sayı birimi bende yok. Milyon, milyar, trilyon bende o kadar. Başka yok. O zaman biz şu yandaki garibanları besleyelim ya. <laughs> Şunlar çok gariban kaldı. Kıyamam. Al al ye. Al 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 ye. Al.
Bombombini gusini.
Al al. Sen de şunu ye. Al. Hadi bakayım. O arkadaş inşallah gelir yine verir. Aha veriyor. <laughs> Aha verecek. Oh yes bebeğim, ne veriyorsun? Oh yes. Teşekkürler. 34'lük. Kaç istiyor bu? 50 istiyor. Al ye. Oha. Mateo oldu. <laughs> Mateo. Teşekkür ederim kardeşim. Niye böyle bir şey yaptın bilmiyorum da. <laughs> Çok param var benim ya, sağ ol. Adam sayesinde baya baya zengin olduk ha. Öyle böyle değil, oyunu bitirdik şu an. Paraya baksanıza, ST ne olabilir ST? ST ben bilmiyorum. Şurayı yükseltmeye kalksam bitiremem yani. OT ne olabilir sizce? Oktolyon, otrilyon falan. <laughs> Öyle bir şey mi? 1.9 otrilyon istiyor. Nasıl vereceğiz bilmiyorum. Muhtemelen veremeyeceğiz. Şuraya bir yoğunlaşalım. Abi şurayı ben bir levelini attırayım. Oha para bitti. <laughs> Abi bir şey diyeceğim. Makroyu açtım, bir saniye sonra para bitti. Yuh. Şimdi her basışımız 180 katrilyon. Ver bak hemen nasıl level alacak. Hemen nasıl level alacak? Yok bu değil, bu değil, bu değil, bu değil, bu değil. Hayır bu da değil, bu da değil, bu da değil. Asla asla. Almadı. Niye almadı abi? Yanlış bastık çünkü. Alamamışız ki. Al ye.
Udin din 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 dun, madin din din
<laughs> Udin din din dun, madin din din dun oldu. Bir daha bas. Şunu al ye. Ne oldu? Ha sana yetmedi tabi. Dur şunu garibanı bir güncelleştirelim. Gel sana güzel ayarladım bak. Üf, sana öyle bir yemek ayarladım ki.
Udin din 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 dun, madin din.
Udin din din dun, madin din din dun oldun sen de ya. Yalnız bu Mateo'yu level attıramayız muhtemelen. Şuradan bir lassomuzu yükseltelim. Oo, level 13 oldu. Şurada gözüme bir şey çarptı. Gel buraya. Gel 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 gel. Udin din din dun, madin din din dun gidiyor mu? Onu kaçırdık. Bunu artık tutabiliyor muyuz? Ya da tutmayacağım bunu ya. Şunu da tutmayacağım. Şu ne? Billion'lık. Heh. Şunu gel bakayım buraya. Aa niye yakalayamıyorum ben bunu? Yakala seçeneği çıkmıyor. Oha. <laughs> Yakala çıkmıyor. Hayırdır ya? Yakalattırmıyor bonbonbini guzini seni. Bunu da alamıyorum. Hayda, bunları yakalamak yok mu? Hiç anlamadım. Neyse sonuç olarak efsane bir brainrot çiftliğimiz oldu. Yani artık şu adam sayesinde bunları buraya kadar getirdik. Buradan da ileri götüremeyiz. Yani mümkün değil. Ot diye bir sayı bilmiyorum bile yani.